Zaten düşünsene, biz çocukluğumuzdan beri birçok şartlanmışlıklarla, koşullanmışlıklarla, yargılarla büyüdük. Ve kendimize neler yazdık. Temizle, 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 temizle. Sonu yok bunun. Her anda mesela ben her gün kalkıyorum, bugün yapacaklarım için şimdiden kendimi geri tutuyorum diyorum. Tüm şartlanmışlıklar ve söyleyeceklerim için tövbe ediyorum diyorum. Yani çünkü farkında olmadan yoldan geçene de bakıyorsun ya, gülüyorsun, insansın. Ya bunu yapmıyor haline geçebilmek çok zor. Bir noktadan sonra geçiyorsun, hiç ilgilenmiyorsun. Yani senin hiç alakadar etmiyor karşı tarafın duygu durumu, ne giydi, ne yaptı, nasıl oldu. Ama buraya gelebilmek için önce insanın kendini çok ciddi bir temizliğe ihtiyacı var. O da buraya geçebilmenin en büyük özelliklerinden birisi kendinden yansıdığını görmesi. Karşında gördüğün, kendinde yansıyan senden yansıyor. Yargıladığın kendinsin. Onu oraya dikkatini çekiyorsa demek ki kendinde bir problem var. Diyor ki işte ben kimseyi yargılamıyorum ama insanlar beni çok yargılıyor ve ben bu yargıdan çok sıkılıyorum. Ama sen kendini yargılıyorsun. Sen kendi bedeninden memnun değilsin. Kendi giydiğini yargılıyorsun, yediğini, içtiğini yargılıyorsun. Şimdi bir şey yiyor, yediği şeyle kendini zehirliyor. Ay bunu yememeliydim, gördün mü bak çok kötü oldu diyor. Ama yedi. Yedin yani, bak bu bir yargı. Yediğin şeyi kendine zehire çeviriyorsun. Bunu yapmamalısın ya, doyurdun. Kendi Rabbini doyurdun sen orada. O doyulmuşluğu tadını çıkartsana. Yok yememeliydik diyor. Evet yememeliydin. Ama canın istedi, yedin. İşte buradaki odaklanıyor olma noktası canının istediği şey. Canının istediğine bile zulmediyorsun sen kendine. O zaman da diyor ki işte ben kimseyi yargılamadım, herkes. İşte bak yargılıyorsun. Sen kendini yargılıyorsun. Sen kendini yargıladıkça başkaları da seni yargılar zaten. Sen bu enerji alanını yayıyorsun. Diyor ki ben diyor birisi hiç diyor kimseyi dolandırmadım, hiç kimseye yalan söylemedim. İşte ama diyor etrafıma bu yalancı, bu dolandırıcı insan. Ama sen o insanlarla, yakın çevrendeki insanlarla görüşürken onların arkasından konuşuyorsun. Bunlar benim enerjimi emdi, bana hiç iyi gelmiyor, bunlar şöyle böyle deyip ertesi gün tekrar görüşmeye devam ediyorsun. Bu bir dolandırıcılık. Bu bir ikiyüzlülük. İş hayatında da seni ikiyüzlü buluyor zaten. Çünkü senin karakterin bu. Çünkü sen kendine de ikiyüzlüsün. İçindeki ona karşı hoşlanmadığın duyguyu açığa çıkartmayıp onunla görüşmeye devam ediyorsun. Kendine de yalan atıyorsun.
Sonrasında da iş dünyasında ben niye dolandırıldım? Sen dolandırıcısın çünkü. Kendine dolandırıcısın ama. Bunun gibi bir sürü örnekler verebilirim. Yani kişi karşı tarafa bir yaftada bulunmadan öncesinde kendine bakıyor olması lazım. Kendinde ne yapıyor? Kendini yargılıyor mu? Kendini kurban ediyor mu? Ötekileştiriyor mu? Neden buna maruz kalıyor? Maruz kaldığı yerde, yani etrafında çektiği insanlardan dolayı kendisi bir sıkıntı yaşıyorsa o kişi mutlaka kendine sıkıntı yaşatıyordur. Sıkıntı yaşatırsa bir insan kendine, sıkıntı yaşatan insanlarla bir araya gelir. Kişi önce kendi huzurunu bulacak. Kendi huzuru demek cenneti demek. Cennet demek huzur demek. Sen kendi huzurunu bulmadıysan, kendine sıkıntı yaşatıyorsan sana da sıkıntı yaşatacak insanlar hayatına girecek. Bu böyledir. İkili ilişkilerde de bu böyle. Anne baba ilişkisinde de böyle. Kardeşler ilişkisinde de böyle. Yani insan oradaki dengeyi önce kendi içinde kuracak. Kendine yaptığın haksızlıkları fark etmezsen hayat sana haksızlık yapmaya devam edecek. Önce kendine yaptığın haksızlığı gör, duy. Ama bunu duyarken duyan kulağınla değil, duymayan kulağınla duy. Görmeyen gözünle gör. Lal olmuş dilinle konuş. Tamamen öze odaklan yani. Kendi içine dön. Özün özüne gelmen lazım. Özün özünü bulabilmek için derin bir çalışma lazım. Derin bir yalnızlık demek istemiyorum. Yani insan fark ettikçe yalnızlaşır demek istemiyorum. İnsan derin bir farkındalığın içerisindeyken yalnızlaşır ama aslında çok büyük bir zenginliğe ulaşır, kendisine gelir. Aslında yalnız olmadığını bilir. Ama kendiyle vakit geçirdiği için sürekli bu kaliteli bir yalnızlık haline dönüşebilir. Geçen birisi bir şey yazmış benim yorumun altına. Hatırlamıyorum ama o zihnini susturup kendi kaliteli yalnızlığına geçemediği için farkındalığın insanı yalnızlaştırmadığını savunuyordu. Herkes bir şeyler savunuyor günün sonunda. Herkesin boyutu ayrı ayrı, herkesin bilinci ayrı ayrı. Siz hangisini tercih ediyorsunuz? Neye işe yarıyorsunuz? İşte ritüeller yapıyor. O ritüeller de onun işine yarıyor, yaramıyor değil. Onun boyutunda o tuzu yakıyor olmak o nazarı öldürüyor. Bitti. Ama benim için tuz bambaşka bir yerde. Anlatabiliyor muyum? Ya da işte rakamları yazıyor, kağıda katlıyor. İşe yarıyordur. Her işlem işe yarıyor bence. Kişinin inancıyla alakalı bir şey. Ben bu putlaştırmalara karşıyım.
Ben bir tuzdan medet ummaya karşıyım. Bir defne yaprağından medet ummaya karşıyım. Ben insanın çabasının işe yaradığını düşünüyorum. Kendisinde her şey. Yani insan kendisinden gücü bulmalı. Tuzdan değil ya da tarçından değil. Anlatabiliyor muyum? Tarçınlı kek güzel oluyor. Kekin içerisinde okey. Ama senin yaşamının içerisinde tarçın senin bir noktada işine yarayabilir. Ama seni merkez noktana getirecekse tarçını yak. Yap bunu yani. Bunu yapma demiyorum. Ama sen tarçından medet umma diyorum ben. Sen tarçını putlaştırırsan, sen tarçının merkez noktanda bu benim işime yarayacak diyorsan çok sıkıntılı. Bir noktada yarayabilir ama inancın tarçında olduğu için ilk kafasında tarçın senin işini yapar. Ben bunu yaptım, işe yaptı. Tamam, okey, o orada bitti. Artık kendine inanmaya dönmen lazım. Kendi merkezine çekiliyor olman lazım. Onu tarçın yapmadı, sen yaptın aslında. Sen tarçına inandığın için o iş oldu. Şimdi o tarçına olan inancı kendine alıyor olman lazım. Tarçın diyor ki ben ne alaka? Yani tam olarak o. <laughs> Yani çünkü başka bir açıklaması yok. Ama o da işe yarıyor. Yargılamıyoruz yani. Hani çünkü ben bazen sert konuştuğum için bu kadar yargı cümlesiyle falan. Yargı değil bu. Ben sadece kendi gözlemimin içerisinde bir noktayı anlatıyorum. Biraz da mizacım sert benim. Rahmetli dedem de böyleydi, huysuz. Biraz yaşlandıkça büyük ihtimalle ona da benziyor olabilirim yani. Tahammül noktam da galiba değişiyor. Ama günün sonunda <laughs> bir şey anlatırken insan galiba üzülüyor. Yani benim sinirleniyor olma sebebim üzüntüden. Yani geriliyor olma ya da yargılıyor olma. Ya değil, o değil, o değil, anladın mı? O değil, panik oluyorum ya, o değil. O değil, bak ben bunu deneyimledim deyip aslında sinirleniyorum. Sonrasında aslında önümde tonlarca hata yapılıyor. Hiçbirisine sessizce izliyorum bu arada. Birisi konuşuyor böyle. Ben de diyor şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Tamam, yapabilirsin. Ama yaptığın şeyin içerisinde sistem seni sınava tabi tutacak. Bunu sakın unutma. Sistem onu senden alır. Sen bu cümleyi söyledin ya, ben bunu söylüyorum ya, az önce cümleye başlarken de, videoya başlarken de dedim. Ben deneyimledim, fark ettim ve şimdi anlatıyorum. Çok kolay. Takipçi kasmak için her hafta video çekebilirim. YouTube'da Takipçim gelsin oradan para kazanayım diye de her hafta video çekebilirim ve size müthiş uydurma ritüeller verebilirim. Bunların hepsini yapabilirim. Bunlar çok kolay. Ama bunların üzerinden ben kendime kader yazmak istemiyorum. Amacım ben kendi yaşamımı yaşarken yaşadığım şeyi size anlatıyor olmak. Hani bu size bir fayda sağlıyordur ama bu günün sonunda artık bir karar verdim. Yani daha böyle konuşmaları haftada bir seminer haline getireceğim. Bence benim konuşmam gerekiyor. Tarçın yakmaktansa en azından tarçın yakmadan da başka şeylerin üzerinden daha iyi gelebileceğini düşündüğüm yerdeyim. Önceden herkes soruyor, danışmanlık veriyor musun Serdar? Vermiyorum. Danışmanlık vermiyorum, vermeyeceğim. Ama bu konuşmaları online yapmaya devam edeceğim. Böyle 15'erli, 10'arlı gruplar halinde. Çünkü bunun insanlara daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bu da böyle arada bir reklam gibi oldu. Yani günün sonunda bir yerde daha faydalı bir hale gelebilir. Çünkü benim de kendi içimde yaptığım bu hani işte o deminki bahsettiğim ritüellerin içerisinde yaptığım ritüellerim var çünkü. Ben de yapıyorum. Ama onun bir sebep sonucu hali var. Ben merkezi üzerinden yapıyorum. Ben merkezi üstünden yaptığım zaman da bu bende bir fayda sağlamış oluyor. Ve konunun insanın inanç sisteminin üzerinden ilerleyeceğini savunuyorum her zaman. Ama doğru okumalar yapılarak ilerleyeceğine inanıyorum. Çünkü o zaman zihni susturabiliyoruz. Eğer doğru okuma yapmazsak, doğru sebep sonuç ilişkisini bulmazsak zihin bizi ele geçiriyor. Bu zihin bizi ele geçirince de sürekli bir kaygılanma, bir vesvese hali içerisindeyiz. Niye gelmedi, niye gitmedi, niye aramadı, niye şöyle, niye böyle, niye bizi aramayacak mı, bizi tutmayacak mı, bizi bulmayacak mı gibi. Birinin aramasıyla ya da birinin buluşmasıyla enerji merkeziniz yükseliyorsa ya da hayat daha başka bir yere geliyorsa orada bir sıkıntı var. Üzücü bir şey bu. Üzülüyorum ben. Ama bir yandan da çok güzel bir şey. Arkasında, kökünde bir sevgi var. Ama karşı taraf o sevgiyi alabiliyor mu? Siz o sevgiyi akıttığınız zaman karşı taraf size yapma diyorsa, yapmasaydın diyorsa işte orada çok büyük bir sıkıntı var. Bu yapmasaydın nankörlük değil. Hani karşı tarafın nankör olduğunu göstermez bu. Ben bunun nankörlük olduğunu düşünüyorum. Bu karşı tarafın sevgiyi alamamasıyla alakalı bir şey. Karşı taraf sevgiyi alamıyorsa ve size verebilecek bir şey yoktur. O yüzden de yapmasaydın diyecektir. Nankörlük değil. Karşı tarafta olmayan bir şeyi alamazsınız.
O yüzden siz ona sevgi verirken yapmasaydın ya da siz ona hediye alırken ya da ona sürpriz yaparken yapma, tamam ben çok mutlu oluyorum ama yapmasaydın diyorsa birisi size, karşı taraf nankör değildir, sevmeyi bilmiyordur, değer görmeyi bilmiyordur, sevgiyi alamıyordur. O yüzden siz kime ne verdiğinizi fark edin. Sizden yansıyan büyük bir sevgi ise karşı taraf bunu alamıyorsa bu karşı tarafın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Bilmediği bir dil alamıyor. Yapma diyor. Alamaz, dengesi bozulur. Onu normalleştirmeye çalışır. Normalleştirmeye çalıştıkça da denge bozulur. Çünkü bilmez değer görmeyi. Zihni o kadar toksiktir ki onun. Onun huzuru kaostur. Siz ona sevgi verdikçe onun dengesi bozulur, şaşar. O bir sorunla uğraşmalıdır. O bir öfkeyle uğraşmalıdır. O huzurla uğraşamaz. Orası onun için güvenli alan değildir. O yüzden onun zihni her zaman ama her zaman bir sorun çıkartmaya çalışır. Sizi başkasıyla kıyaslar, sizi başkasıyla değerlendirir ve siz onu sevdiğiniz zaman da karşı tarafla kıyasladığı için beni gör, beni gör diye daha çok çabalamaya başlarsınız. Aslında siz görünüyorsunuzdur. Sadece siz sevginizi nereye akıtacağınızı bilmediğiniz için yanlış yere sevgi akıtıyorsunuzdur. Sonra da buna değmedi diyeceksiniz. Bu ne nankörmüş. Hayır. Değdi bence. Ve o nankör değil. O bilmediği bir dili konuşamaz. Siz sizin dilinizi bilen birini hayatınıza çekin. Onun için önce zihninizi susturmanız gerekiyor. Çünkü akıl ancak gönlün kapısını açar. Aklınız devredeyse kalbinizin sesini duyabilirsiniz ve kapısını açabilirsiniz. Ama aklı perdeleyen en iyi şey zihindir. Zihin devrede olduğu için de kime ne yaptığınızı hiçbir zaman bilemezsiniz.